Sayın seyirciler, Prens Kaos sunar. Yaslan arkana.
Arkadaşlar bu ses kaydını çok gergin alıyorum çünkü artık aklıma bir fikir, bir şey yattığı zaman bunu bekletmeyeceğim. İşte fikirleri not alın, kaydedin diyor kimisi ama ben bunu yapmayacağım. Yani imkanım neyse o an ben hemen açacağım, ses kaydı almaya başlayacağım abi. İster 1 saat, 2 saat, 3 saat, 5 saat. Kese kese ben bunun uygun alanlarını zaten şey yaparım. Yeri geldiği zaman uzar bazen içerik ama yani tercih meselesi. İzleyen izler, izlemeyen de kendi bilir. Bu ihtiyaç meselesi dediğim gibi. Ben birazcık önemli bir konu hakkında konuşmak istiyordum uzun zamandan beri ve çok geç kaldığımı da düşünüyorum. Bu konu maalesef ki bütün ülkemizi alakadar eden bir durum. Daha 13 yaşlarına kadar inen yaş gruplarının 20. 30. evet doğru duydunuz, 20. 30. ilişkilerini yaşaması. Evet, sevgililikten bahsediyorum. Yani güya ne kadar sevgililikse. Genelde bunları yorumlamak biraz daha içeriğin sonlarına doğru yapmak istediğim bir şeydi ama şimdi yapayım. Genelde bu ilişkilerde ne iki taraf birbirinin yüzünü, sesini biliyor ki zaten genelde bu 13'ten örnek verdim ama ben 13'e kadar indiğini temsil etmek istedim sadece. Bu şöyle. Evet, 13 dedik ama aslı üzülerek söylüyorum ki 12, 19, 20 ile ama en çok en popüler olanı, yani en böyle fazla olanı şu an 12 ile 19 yaş arasındaki ilişkiler. Ha, 12 yaşındaki ile 19 değil tabii ki, yani öyle anlaşılmasın. Bu yaş aralıklarında oluyor diyorum en çok bu yaşanan şeyler. İşte 12 yaşındaki ile 14 yaşındaki, 16 yaşındaki ile 18-19 yaşlarındaki, ya bunlar artık zaten normalleşti bayağı ama yani bu erken ilişki durumu. Ya zaten Türk aile yapısı belli. Herkes işte okul stresi, aile stresi, okulda işte kimisi işte. Orada hayatın sillesini yiyor, zorluğunu görüyor, eve geliyor işte evim, yuvam, işte kafa dinleyeceğim yer, enerji toplayıp yarın geri devam ederim değil. Hayatın sillesini eve gidince bir de oradan yiyor. Hani çifte sille. Yani kaldıramıyor insan. Genelde bu odasında köşesinde ağlayan, duygusal boşluğa giren tiplemeler. Ha, ezmiyorum, zorbalamıyorum. Gerçekten ya. Eleştirmek de aslında istemiyorum. Çok hassas bir konu ama ya şunu anlamamız lazım arkadaşlar. Bu duygusal boşluktayken ya yapılacak iş değil abi. Bak şunu anlamak lazım. Sinirliyken ağzını fazla açmayacaksın. Üzgünken ciddi kararlar almayacaksın. Mutluyken sözler vermeyeceksin. Bak bunlar denenmiş, edilmiş deneyimler. Bunlar garanti şeyler. Bunlar ya çocuk oyuncağı değil ama bu ilişki durumu çocuk oyuncağı haline geldiğinden bakın o yaşlardaki aşk durumunun ne halde olduğunu ben farkındayım ya. Biz de öyleydik abi. Hatırlıyorum ben 12-13 yaşındaydım ya. Oyundan tanıştığım kız için ölüyordum abi. Kendimi yırtardım, ağlardım ya. Annemden babamdan telefon, tablet dilenirdim.
Ya söylemezdim sevgilim olduğunu. Söylesem de çok bir şey olmazlardı. Güle geçerlerdi ama en fazla. Ben ya it gibi kuduruyorum şimdi abi. Ben o telefonu, tableti alacağım. Sabaha kadar kızla konuşacağım. İkimiz de gün boyu okulda uyuklayarak gezeceğiz. İşte döndüğümüz zaman işte öğretmen azarı, işte okulda zorbalanmak, bilmiyorum o kimisine göre değişiyor ama genelde zorbalanan oluyor. Bu sosyal medyada sevgili yapanların çoğu. Ya zaten hayatı sevenler genelde işte arkadaşı çok olanlar okulda orada burada genelde sosyal medyadan önce dış dünyadan bir ilişki edinmiş oluyor çok önceden. Ha bu konuya da değinmek istiyorum. Bu sevgili yapmazsa duramıyor insan. Yani bu belirli bir yaştan sonra şu psikolojiye sokma şeyi başladı. İşte yalnızım, işte kimsem yok, sevgilim yok, depresyondayım. Ya abi daha dur amına koyayım. Affedersin de 14 yaşındasın. Çok zor, 16 yaşındasın. Ya bu neyin acelesi anasını satayım. Bak bu kafada olmak için şunu kabullenmeniz lazım. Evliliğe hazır olmanız lazım. Olası bir sevgililiği kabul eden olası bir evliliği de kabul etmiş kadar olur. Ciddi misin? Seviyor musun? Tamam. Var çocuğun parası, evi, herkesin rızası. Yarın gel evlenin. Hadi ben destek çıkacağım. Ne oldu, korktun mu? Bunu bir çocuk oyunu mu sanıyordun sen? Ya bak bu birazcık sert konuşmak zorundayım çünkü bunlar gerçekler. Ya bizim de var öyle abi. Discord'da benim sunucularım var birkaç tane. Samimi ortamlar, öyle zorbaları şeyleri genelde tutmam ben öyle ortamlarda, işte her lafı işte amına koyayım noktalama gibi kullananlar. Ne derler? Yerinde küfür şiir gibidir. Çoğu konuda durum böyle ya, yerinde kullanacaksın. Ne derler? Her şeyin, her türlü durumun bir yeri zamanı olur. Her sözün, her üslubun, oturuşun bile. Yani durumuna, ortamına göre davranmayı bilmek lazım bu. Yani belirli bir yaştan sonra herkesin bilmesi gereken bir şey ve bunu bilmekten, uygulamaktan aciz insanlar sevgili yapıyor ve evet, tam olarak beklenen şey oluyor. Daha 13-14 yaşlarında 30. sevgiliye dayanmış oluyor ve ben bu arada utanmalı mıyım bilmiyorum. Mağarada mı değilim ama ben daha geçen yıl öğrendim ex olayını. Eski sevgili ex diyorlar. İşte ex'im bana yazdı. Ex'im şöyle, ex'im, ex'im, ex'im. Lan ben ex'im ne olduğunu bilmiyorum. Lensler dönüyor orada burada, herkes ex konuşuyor ulan. Hadi bak ex'in eski sevgili olduğunu sindirdik. Türemiş böyle bir şey. Hadi tamam okey. Ya buna razıyız. Ulan eski sevgili niye dilinizden düşmez? Ha öyle eski sevgiliye dönmek aşağılıkça bir şey falan. Ha bak bu da çok kötü. Bak herkesin birbirinin yaptığı ilişkide bir maydanoz olma hevesi. O abi sana ne lan? Bak çocuk ilişkisi olabilir, aptalca bir şey. Bak uyarırsın. Kanka onunla görüşme engellerim. Kanka o şöyle ya, o benim. Abi bak. Bırakın. Salın. Ya, boş verin böyle şeyleri ya. Bak her şeyden önce ilişki zorunlu bir şey değil. Gerçekten. Bu da başka bir içeriğin konusu olmalı ama burada tek tek tüyo vereceğim çünkü bunlar aslında hepsine, ya bunların bütün bu konular birbirlerini görünmez bir zincirle zaten bağlı. Bunlar hep birbirini ilgilendiren, tetikleyen şeyler. Konudan konuya atlama diyenler olacak.
Atlamıyorum ama ben konudan konuya. Bunlar birbirlerini ilgilendiren şeyler. Bunları anlattıklarımı anlamayan, ya mümkünse içerikten çıkıp gidebilir. Anlamaya bize zerre kadar çalışmayan adam zaten yoruma gelip ya konudan konuya atlıyorsun diyecek adam izlemesin videoyu. Ben insanları düşünmesem zaten böyle bir içerik çekmem. Bir şeyleri sindiremiyor olmam, benim bir şeylere sahip olmamam değil. O, çok şükür ben her şeyde sahibim, istedim. İstemedi yani isteyip de elde edemediğim bir şey olmadı benim şu ana kadar. Ha oldu. Ne oldu biliyor musunuz? Olmadıktan sonra ben istemeyi bıraktım. Benim olamadı mı? Tamam, o zaman artık umurumda da değil. Çünkü artık istemiyorum. Elde edemedikten sonra istemeyi de bırakırım mantıken. Takıntılı olmak iyi bir şey değil. Birisini reddettiği zaman ağlarsın, kudurursun kendini. Abi yapma bunu, kendini yapma. Çok ciddiyim bak, yalvarıyorum, yapma. Sen en değerlisin. Bak bu hayatta dünya senin etrafında dönüyor gibi yaşamak zorundasın. Ama hayat kısa. Bak yarın bir bakmasın öleceksin. Ölebilirsin. Ne olduğunu bile anlayamazsın. Bak Allah korusun, ben şu an bunu izleyen herkese söylüyorum bunu. Samimiyetle söylemek istiyorum. Arkadaşlar bakın, hepimiz çok değerliyiz. Ve benim ağzımdan çıkan söz, ben bu hepinizi samimi bir arkadaş ağzıyla söylemek istiyorum. Arkadaş, dost acıyı söylemek zorunda. Yani beni kaybetmenizi, işte benden uzaklaşmanızı sağlayacak olsa bile ben bunu yaparım çünkü ben sizi düşünüyorum. Bak uygulayıp uygulamamak size kalmış. Bir tavsiye. Yapmayın dediğim şey yapmak istemiyorum. Tavsiye verebilirim, fikrimi paylaşabilirim ama böyle böyle yapacaksın. Ya onun olur mu? Ya şöyle yapılır mı? Ya yapıyorsa yapmış abi. Ben o yaptığı hareketten ne yargılarım ne de arkadaşlığımı kesebilirim. Ha çok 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 müstehcen, çok böyle ileri seviye şeylere bulaşmıştır. Uygunsuz şeylere müstehcen deyince yani akla şey gelmesin. İşte herhangi bir uygunsuz, ayıp, utanç verici, rezil bir durum içindedir. Ve pişman diye ya tamam karaktersizin teki olmuştur. Koyarsın arama mesafe. Nezaketen selam falan yazarsın arada bir. Ama ben konudan yine de çok sapmayacağım. Bazı arkadaşları haklı çıkartmak istemiyorum. Biraz kısa kesmeye çalıştığım halde içerik 10 dakikaya dayandı. Ben bir ihtimal bunu seri haline getireceğim. Bu bizim Türk milletinin sevgi anlayışı, güven konusundaki derdi, gelecek kaygısı. Yani güvenememe zaten bambaşka bir sorun. Ya bu kadar ex konusu işte ne bileyim ya abi. Sevgiyle paylaşma falan filan ne oluyor anasını satayım ya. Ya öyle bir seviyedeyiz ki artık. Konuşulacak çok şey var. Ben bunları düz bir tabloda şu an değerlendirdim kendimce ama olması gereken, olmaması gerekeni daha sade, daha uygun bir şekilde, daha az agresif bir tonla daha sonraki bir içeriğimde yayınlamak istiyorum arkadaşlar. Ama şimdilik buraya kadar. Kendinize çok çok iyi bakın. Daha sonraki içeriklerimde görüşmek üzere. <laughs> Selametle.
Kaos aşkına yine mi bittik biz? Yine bir final. Ne yaparsak yapalım.